Şimdi devam edelim. Demet Akalın'ın kiracıyla başı şu sıralarda dertte. Akalın kiracısının evinde beş bin liraya oturduğunu belirterek bu duruma isyan etti. Gelin detaylara bakalım.
beş bin lira oturuyor ve ben burada söylediğim için adamın ukalalığına bak. Demiş ki programda bahsetti, zam yapacaktım, vazgeçtim.
Bu sözlerle isyan etti, kiracısına tepki gösterdi. Demet Akalın kiracısıyla yaşadığı polemiği canlı yayında anlattı.
beş bin liraya bugün bir yere gidiyorsun abi, üç dört bin lira, işte dört kişi bir yere gittiğinde yemek yani. beş bin lira oturuyor.
Şarkıcı Demet Akalın'ın başı şu günlerde kiracıyla dertte. Kiracısına bir türlü zam yapamayan ünlü şarkıcı hukuki yollara başvurdu.
O evi almak için dişimi tırnağıma şey yap, gece gündüz ve o zaman mankenlik yapıyordum yani, biliyor musun?
Haklısın.
Ayakta bekliyordum. on saat, on iki saat.
İlk aldığın ev mi bu?
İlk aldığım evlerden biri. on iki saat ayakta bekliyordum. Millete yaka iğnesi takıyordum. Bilmem ne yapıyordum. Herkesin ağız kokusunu çekiyordum. E ben onu öyle krediyle bilmem neyle alacağım. Sen gelecek diyeceksin ki programda benden bahsetti. Yapacaktım ama vazgeçtim.
Peki bundan sonraki süreçte ne olacak?
Bakıldığında yüzde yirmi beşlik artış oranının oluşu da sadece kirayla geçinen ev sahiplerini de oldukça mağdur ediyor. Bunun yanında yüzde yirmi beşten fazla artış yapmak isteyen ev sahipleri yönünde de kiracılar mağdur olduğunu söylüyor.
İki yıldır kira zam sınırının yüzde yirmi beş ile sınırlanmasıyla hem mal sahibi hem de kiracı mutsuz. Mal sahibi açısından bakacak olursak özellikle artan enflasyon oranlarının çok altında kalan yüzde yirmi beş zam sınırı gayrimenkulün e, satış rakamında ve kira amortisiyle çok ciddi bir uçurum sağladı.
Dava süreci nasıl işleyecek?
Yeni bir dava açıldığında ilk duruşma gününün bir yıl sonraya dahi verildiği dosyaların olduğunu da söylemek mümkün. Bu yüzde yirmi beşlik artış meselesinin bitişiyle ev sahibi ve kiracılar arasındaki anlaşmazlıklar azalacak mı bekleyip göreceğiz.
Şimdi bir son dakika.